Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlere oyuncaklarımızı ve sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Hadi. Bize bunu
Getir kuzucuğum.
Ben açıyorum. Aa, anne bu Lola.
Evet, o da Lola.
Benim bir tane büyük Lola. Lola.
Aa, sürpriz otosu çıktı.
Tamlar. Oyun o o
Oğlum eritmişsin annem.
Bak.
oy
Anne yetti ben.
oy. Anne, buradaki yazıyı okur musun?
Nerede annem?
Şuradaki.
Lola yazıyor.
Lola altın tenis oynuyor.
Tenis oynuyormuş.
Oynuyor. Hadi açıyorum. Hop, açtım. Çıkartıyorum. Hop. Aa, bahçede. Lola. Bahçede tenis oynuyor.
Anne oku, baba oku.
Efendim anne. Bunda bir şey yazmıyor.
Açtım.
Anne benimki ne çıkmış?
Ne çıkmış annem? Bakalım.
Bu çıkmış bizim.
Tren çıkmış seninkine. Kağıdına bakalım, yapalım.
Arkadaşlar açtık gördüm.
Diğer parçalarını da getir anne.
Geldi.
Bir tane daha olması lazım sarı parça.
Bu parça yok. Anne bak şu parça yok.
Yok mu?
Aha.
Bir tek bunlar mı çıktı?
Bir tek bu da çıktı. Mesela bu da çıktı. Mesela asıl tuttu. Baba göster bunu tuttu bana.
Bak böyle.
Ha böyle bir. Burası bakayım.
Ya hayır ablacığım, buradan görüyorum zaten.
Mama iyidir.
Tenis, Barbie'nin tenisi. Tenis oynuyor.
Ha Barbie tenis oynuyor.
Ay, merhaba.
Merhaba.
Al Muhammed Ali, bak oldu trenin. Ah.
Ay çok güzel.
Evet, çok güzel tren oldu.
Baba bak.
Hı,
Ama bunun gözü yok.
Neyi yok?
Bunun gözü yok.
Gözü yok.
Annem tren o, göz olmaz ki. Bak öbür arabanı da aç sen. Hadi bakalım.
Ben de şu tenisçi Barbie'yi bırakayım. Arkadaşlar bakın. Bu da tenisçi Barbie ve tenisi.
Lolla. Tenisçi Lolla.
Evet. Hadi bakalım. Sen şurada bizi artık bekliyorsun. Al tenisini de.
Bir sürü hediyen oldu senin annem yine.
Ana açar mısın bana?
Evet. Hadi bakalım. Şimdi ben
Baba.
Arabana.
bebeğimizi açalım.
Git ablanı açsın hadi kuzucuğum. Hadi ablan senin hediyeni de açsın. Ablası Muhammed Ali'nin arabasını da aç.
Baba sakın bana baba aç. Baba. Mama bu da kesti de.
Bunun bantı var. O yüzden gerçekten bantın dediği gibi kestim.
Muhammed Ali. Kaç annem arkadaşlar göremiyor. Ablanın yanına otur.
Arkadaşlar.
Ablanın yanına otur kuzum.
Mama bu senin mi?
Evet benim.
Baba kız senin mi?
Evet.
Evet, kız senin. Sen bir tane böyle yapıyor musun sen kendi?
Evet. Anne açsana, ben açamadım.
Getir ben açayım.
Bantlı değil, sadece zor çıkıyor. Şöyle.
Baba tatlı sürpriz tatlı senin mi?
Bak bu taraf çünkü bantlıymış.
Bakayım.
Hadi şarkıyı söyle Muhammed Ali.
Merhaba arkadaşlar.
Onu değil.
Ses alıyor.
Git oraya. Al oyuncağını da aç. Bak bantını çözdüm hadi.
Mama çünkü
Esmanur bunları bugün yıl sonu programında babaannesinin ve anneannesinin verdiği paralarla aldı bu oyuncakları.
İkisi de 100 lira verdi. Lastikleri çıkartıyoruz.
Aslında küçücük oyuncaklar aldık yani. Ama çok pahalı.
Ay, merhaba, ben duş almaya gidiyorum. Bıcı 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 cıp cıp cıp. Evet, şimdi bağlayayım Kırmızıma.
Açtın mı oğlum?
Aa, açamadım.
Açamadın mı annem?
Aa, açamadım.
Ama çözdüm ben bantını. Evet ama biraz zor açılıyormuş. Al bakalım.
Ay.
Evet, ben zor açıldığından açamadım zaten.
Oo.
Aa, ne çıkmış?
Benim arabam çıkmış.
Senin araban mı çıkmış?
Arkadaşlar bakın şimdi gözlerimi açıyorum. Barbie'li. Hayvanı göstermek istiyorum size. Bakın böyle içindiniz mü? Parlıyorlar.
Al kuzum.
Ay, çok güzel. Hey, ben.
Arkadaşlar evet şimdi
Al.
annem gözlerini açıyor. Ben de onu.
Al açtım.
Ha? Zıpladım ben.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Bunu da bir şey
Yıldız oldu. Yıldız parlıyor.
yok.
Araba olmuş.
Tamam gel seninkini de açalım.
Duruyor.
Senin gözlüğünü de açalım.
Arkadaşlar bakın benim böyle üstüm var.
Evet onu da bugün aldık.
Bakın arkasında resim gözüküyor.
Al kuzum al sen de tak.
Evet arkadaşlar size gösterdiğim badamı şimdi açıyoruz.
Ben boşturuyorum ben burada.
Çok güzel annem, arabalı gözlük.
Araba
Evet arabalı gözlük aldım sana anne.
Arkadaşlar şimdi açıyorum badamı. Evet kağıdı burada.
Barbie'lisi de çok güzeldi ama Winx'lisi daha güzel değil mi? Barbie'lisi beyaz rengiydi.
Evet pembiş pembiş.
Tam sana göre.
Evet.
Anne bak bu yapışkan battı.
Evet oğlum yapışkan var onda.
Arkadaşlar bakın yüzme simidi.
Ah.
Bakın biz pembesini aldık galiba.
Ay çok güzel.
Bugün pembesini istiyor.
Evet pembe. Çünkü artık yaz geliyor. Yakında denize gideceğiz değil mi anne?
Hı hı.
Esma Nur'un simidi artık ona küçük geliyor. Artık onunla Muhammed Ali giriyor çünkü.
Evet.
Esma Nur'un da simidi olmadığı için bugün ona simit aldık. Çok güzelmiş.
Bak burası içi.
Getir şişirelim.
Nereden? Nereden şişirdin?
Getir ben şişireyim, sen sürpriz yumurtanı aç.
Anne benim tahtamı süpürsün tahtam verdi.
Oğlum sen yedin ya sürpriz yumurtanı.
İyi
Evet arkadaşlar. Ay, araba çıktı. Ne güzel.
Sen de mi araba çıktı? Tren çıkmıştı, evet.
Çıktı.
Hayır, bana tren çıktı.
Bana da araba çıktı. Al senin olsun.
Anne, babam bana mor verdi.
Teşekkür ettin mi ablana?
Aha, ikisi.
Bir de şu yazı saatini göstereyim. Bakın arkasında. Gördünüz mü? Bak burada çizgi var. Hop. Açıyoruz. Hı? Evet. Esmanur yazacağız.
Al bak. Simidini de göster.
Hop.
Kız onun içine sen girebilecek misin?
Girdim.
Sok bakayım kollarını.